İstanbul başardı. Denizine, doğasına, gölüne, deresine, ormanına, tarım alanlarına sahip çıktı. Parklarına, meydanlarına, sahillerine sahip çıktı.
İstanbul'un çehresi çok değişti, çok güzelleşti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bakın neler yaptı. Eminönü Alibeyköy tramvay hattı sadece ulaşımı kolaylaştırmakla kalmadı, Haliç'in güzelliğine de güzellik kattı. Tramvay hattı boyunca yapılan çevre düzenlemeleri Eminönü Meydanı yenileme projesiyle bölgedeki keşmekeş ortadan kalktı, hafızalardaki kötü görüntüler silindi.
Çok güzel olmuş, temiz, düzenli.
Vallahi oturmaya bir yer bulamıyorduk, ben esnaftım. Şimdi çok güzel.
Eskiye göre o karmaşıklığı gitmiş, onu çok beğendim. Metro zaten ben Eyüp'te oturuyorum, çok işime yaradı.
Atatürk'ün emaneti olan Büyükdere Fidanlığı harabe halinden kurtuldu. Mirasa sahip çıkılırken insanların eskiden girmeye korktuğu bu yer tertemiz ve birçok işleve sahip bir alana dönüştü. Sarıyer büyük bir yeşil alan kazandı.
Şehrin ortasında böyle bir şey olması muhteşem.
kırk senedir ben burada oturuyorum. kırk senedir buralarda gelip gidiyorduk ama böyle ne bir rahatlık vardı ne bir güzellik vardı.
Burası akaryakıt deposundan kültür sanat merkezine dönüştürülen çubuklu siloları. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaderine terk edilmiş bu atıl yapıların hikayesini yeniden yazdı ve Beykoz'a bir kültür sanat merkezi kazandırdı.
Ben çok mutluyum buradan. Hem kütüphanesinden de faydalanıyorum açıkçası.
Yani önceden virane bir haldeydi gezilmiyor.
Beykoz'a güzel bir hava kattı. Keşke Beykoz'da olsaydım diyebiliyorum.
Dudullu Bostancı metrosu bir ulaşım projesi olmaktan çok öteye gitti. Metro çıkışında oluşturulan Çamaşırcıdere Yaşam Vadisi Bostancı'ya çok yakıştı.
Çok güzel, güzel bir ortam yani. Herkesin gidip geleceği bir yer.
Eskiden Anadolu yakasına gaz tedarik edilen Hasanpaşa Gazhanesi'nde şimdi kültür ve sanatın kalbi atıyor. Yapılan restorasyon çalışmasıyla ortaya çıkan Müze Gazhane, İstanbulluların hem işlevi hem de görseliyle Kadıköy'de en sevdiği yer oldu.
Gayet tatlı, hoş. Bu sene sık sık buralarda olacağımızı düşünüyorum.
Üsküdar sahilinin eski halini hatırlıyor musunuz? İşgaller yüzünden neredeyse manzara görünmeyecek bir hal almıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu bölgedeki işgalleri kaldırarak eşsiz bir manzarayı yeniden İstanbullulara kazandırdı. Salacak sahil düzenlemesiyle Kız Kulesi'ni izlemek artık çok daha keyifli.
Eski halini biliyorum, ben altmış beş sene İstanbulluyum. Çok güzel olmuş, çok.
İşgaller kalktı. Halk daha rahat.
İstanbul'un en önemli noktalarından biri Sarayburnu metruk bir haldeydi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan çalışmalarla şimdilerde parkları, yeşil alanları ve içinde bulunan Arkeo Parkı'yla adeta göz dolduruyor.
Eski hali berbattı yani. Burada genelde yeşillik böyle yoktu. Yeşillendirdi. Buraları çok güzel oldu.